Arkadaşlar merhaba. Diğer videodan muhtemelen bağlantılı olarak geldiniz buraya. Bu videomda alarm ledimiz var. Alarm sisteminin ve alarm switch'i var arkadaşlar, şuradaki düğme. Ben bunları kullanmak istemiyorum. Bunun yerine aklıma şöyle bir fikir geldi. İnternette zaten görmüşsünüzdür. BMW'lerde şu ASC tuşu var. Bu ASC tuşunun arkadaşlar şu iç kısmı saydam. Şuradaki düğmenin olduğu yer. Buraya bir ışık vurduğumuz zaman şuradan alt bölümden hemen kendini LED'ebiliyor. Hemen size şöyle gösterelim. Şuradan şöyle yaptığımız zaman bu şekilde saydam oluyor. En güzel ışık da beyazda oluyor arkadaşlar. Kırmızı veya sarı eklediğim zaman daha az kendini gösteriyor. Ben de beyaz ekleyeceğim. Şimdi şöyle bir şeye değinmek istiyorum. Kutuyu söktük. Ön izlemeden gördüğünüz gibi ASC tuşunun kutusunu. Bunu arkadaşlar açtığımda buradaki düğmemizin aydınlatılmasını sağlayan ASC ışığının şurada bir küçük halojen lamba var. Ben bu lambayı değiştireceğim çünkü ömrü artık arkadaşlar tamamlamak üzere. Bunun yerine şu kırmızı ledi takıyorum. Burası çok ayrıntı hani girmeden. Kırmızı ledin de patlamaması için arkadaşlar şuradan gelen yolları takip ederek şuradaki hatta 4.7K'lık veya 10K'lık bir direnç ekliyorum ki lambamız patlamasın. Çünkü ledler daha uzun ömürlü arkadaşlar. Ömürlük yapmak istiyorum. Diğeri de arkadaşlar çok güzel bir nokta. Şuraya bu düğmenin aydınlatılması için led yuvası koymuşlar. Hattını da çekmişler ama nedense ledi koymamışlar arkadaşlar. Tüm E36'larda böyle. Ben de buraya beyaz bir led koyacağım. Küçük boyda beyaz ledim olmadığı için daha küçük olan SMD ledi arkadaşlar ben buraya ekledim. Yuvası da zaten mevcut. Şuradan şöyle takarak şu alttaki bölümden direkt bunu çalıştırabilirsiniz. Yalnız tabi ledimizin patlamaması için yine aynı hat güzergahına bir tane daha 4.7K'lık veya 10K'lık direnç eklememiz gerekiyor. Yalnız zaten alarmdan gelen voltaj düşük voltaj olduğu için LED'i bozmayacaktır ama olur da başka bir amaçla tekrar kullanmak istersem önüne ben garanti olsun diye direnç ekliyorum. Bu şekilde hem LED'imizden hem switch'imizden kurtularak tek düğme altında tüm özellikleri kullanmış olacağız. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoyla bağlantılı olan Remote Start Stop yani uzaktan araç çalıştırma ve o modülün kutu açılım videolarını izlemek istiyorsanız video sonundaki bölümden ulaşabilirsiniz veya video açıklamalarına ben bunu ekledim arkadaşlar. Oradan ayrıntılı olarak özelliklerine bakabilirsiniz. O zaman arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.